Aytül Hanım merhabalar.
Merhaba. <laughs>
Şimdi sizi tanıyalım ve hangi apartmanda oturduğunuzu paylaşırsanız.
Sayın Apartmanı'nda oturuyorum şu anda.
Tam isminiz nedir?
Aytül Sayın Karakaş.
Soyadınız da Sayın.
Sayın.
Aile apartmanı mı?
Aile apartmanı. Yani evet. Şimdi bitişi
Tam olarak nerede? Bir insanların gözünün önüne gelmesi için soruyorum. Teşvikiye Caddesi'nde
de karakol bitişiği.
karakol bitişiği.
Bir yanı karakol, bir yanı Teşvikiye Palas.
Teşvikiye. Öne doğru uzanan bir apartman.
Evet.
Teşvikiye Palas geride kalıyor.
Geride kalıyor. Şöyle, onu büyük babam yaptırmış benim. Arkada bahçe bırakmak için iki ev sahipleri anlaşmışlar. O demiş ki ben arkaya çekiyorum. O zaman dünya sakin.
İki ev sahibi dediğiniz sizin apartman ve Teşvikiye Palas.
Teşvikiye Palas. Teşvikiye Palas'ın sahibi bir Ankaralı bürokrat, onu yaptıran. Büyük babam demiş ki ben öne çekeceğim, arkada bahçe bırakıyorum. Kocaman bir bahçemiz var, başımıza dert sormayın. Ondan sonra sol tarafımızda da sonradan, o bey sonradan satıyor. Bir Kürt aile Güneydoğu'dan gelip satın alıyor. Oradan iki daire. Vay diyor, sen benim evime pencere mi açtın? Halbuki <laughs> neden sonra ben o beyin yani üç lisan bilen ve dışarıda okumuş bir aşiretmiş o. Ay dediler, nasıl yapmış onu bu kadar olgun biri. Büyük babam da diyor ki az ziyanı yok, Poyraz'ı tutar. Düşünün insanların sükunetine. Şimdi olsa herkes durup dururken birbirini vuruyor. <laughs> Büyük babam gayet sakin. O sırada da Cemil Sait Barlas büyük babamın can ciğer arkadaşı. Çevresi çok geniş Sait Bey'in diye. Bunu Instagram'da yazdı. Halen düşünün kaç sene olmuş büyük babam vefat edeli. Onu uzun uzun belirtti. Ondan sonra ve bu hale geliyor. O gelen, o Kürt aile, o iki daireyi satın alan o şeyi çekiyor. Büyük babam da diyor ki Poyraz'ı tutar, zarar yok. Söylese ya Cemil Bey'e o sırada hemen durdururmuş. Aa diyor büyük babam, buradan çok rüzgar geliyor, kalsın. <laughs> Düşünün sükunete bak.
Yani Teşvikiye Palas
Bize çekmiş onu.
size doğru bir L şeklinde balkonu uzatıyor. Büyük babanız da diyor ki Poyraz'ı tutar, <laughs> cam kapalı kalır.
Balkonlar artık sonra mı uzatıldı? O zaman mı kondu? Artık onlar ben doğmadan zaman oluyor.
Oluyor.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Oldu. Ama bunu bir açıklığa kavuşturmak lazım. Zannediyor ki herkes yaptırırken kavga ettiler de bu böyle. Hayır, hiç alakası yok.
Öyle mi?
Evet, hiç alakası yok. Bu sonradan böyle oluyor.
Peki esasında yani sizin büyük babanızla Teşvikiye Palas'ı yaptıranlar...
Bunlar beraber konuşup yaptırmışlar onlar. O demiş ki ben arkaya çekeceğim. Dünya sakin. Böyle değil. Şimdi olsa kıyamet kopar. Büyük babam da demiş ki ben öne alacağım. Arkada bahçe bırakacağım.
He.
Şimdi o mesela Teşvikiye Palası var tabii, kocaman hem de.
Sizin arkada bahçeniz var o zaman. He. Hı hı.
Ama başımıza dert oluyor. Bütün sağ solun kedileri bizim bahçede.
<laughs>
Ondan sonra affedersiniz. <laughs> Neyse söylemeyeyim, oralarda çıkmasın şimdi.
Tamam. Teşekkür ederiz. Bu çok güzel içeriden bir anlatım oldu. Bir tarihi bir anlatım o.
Evet, bu kesin bir şey.
O ciddi bir tartışma. O konu ciddi bir tartışma.
Evet. Evet.
Şimdi bana Kanal D'den geldiler. İlla ki böyle böyle. Ben de dedim ki bakın size şimdi söylediğim gibi özetledim. Ama yok biz sizi istiyoruz. Ben oturup böyle evde poz verip dedim ki yok ben istemiyorum, yani gözükmek de istemiyorum. <laughs> Yani lüzum yok ama ben size gerekeni söyleyeyim. Hani nasıl oldu, bu neden oldu? Büyük babam da aldırmamış. Bakın ona Instagram yazmış. Benim oğlum gösterdi. Benim pek alakam yok bu tip şeylerle. Bulamıyorum gazetede. Diyor ki Sait Bey çevresi çok geniş olmasına karşın öyleydi dedi. Büyük babamın çevresi çok genişti. Ve hiç aldırmıyor Sait Bey <laughs> diyor buna.
Tekrar bir hatırlatmak adına soralım. Sizin büyük babanızın ismi neydi?
Sait Sayın.
Sait Sayın. Teşvikiye Palas'ın mal sahibi, inşaatı yaptıran?
Onu hatırlamıyoruz işte. Biz onların gelininden oğluna sonradan yazlıkta rastladık.
He.
Onlar anlattılar, kayınpederim yapmış, aa sizin ev mi? Ama bu dediğim şey 40 sene oldu belki.
Çok çok daha fazla tabii tabii.
Hatırlamıyorum isimlerini onların.
He, bu olayın anlatılması 40 sene olmuş.
O bir Ankaralı bürokrat ama yaptıran.
Ay, yani evet.
Ha, hiçbir tartışma yok bizimkiler.
Ankaralı bürokrat bir aile yaptırıyor Teşvik.
Dünya sakin. Bizimki arkaya alıyor, öbürü önde bırakıyor.
Evet. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler, sağ olun.
Estağfurullah. <laughs>